Seni ben uzun zamandır parçalamadım.
Allah abi şu an takımımı bile bilmiyorsundur tabii o yüzden sen.
Tabii takımı bile bilmiyorum ben. Şu an benim muhteşem bir Japon takımım var Caner'im.
Onu benim üzerimde test mi edeceksin?
Evet ve senin üzerinden test edeceğim. Tilki Caner, Foxy.
<chuckles> Et bakayım abi.
Fox Caner, Tilki.
Bak ikimiz plat bir adamız zaten burada. Dengiz yani birbirimize.
Tabii canım. Davul bile dengi dengine. Biz de dengi dengine.
Aynen öyle, ne öyle süperstar adamlarla uğraşıyorsun. Elektriğin kesiliyor sonra.
<laughs>
<laughs> <chuckles> Umarım kalkanın hazırdır.
Caner, nasıl, iyisin değil mi?
Efendim abi.
Bana sen bir tuzak kurmuyorsun değil mi?
İyi abi çok şükür. Yok be abi, benim takımımı bilen biliyor zaten. Sen de bilmiş olacaksın.
29 debuff. 30 debuff'ım var. Benim takım düştü 20 bonta. Seninki?
Benim 29 bondum var. O 29 değil abi ya, 32,5. Roberto da 3 veriyor ama bond'dan vermiyor ya. Gözükmüyor.
32,5. Oo Caner ya. Ama ben seni parçalayacağım Caner.
Ama işte benim mesela Napo sana nasıl gol atsın abi Müller'e? Zor.
Abi Genzo'yu alacağım ben zaten ikinci yere.
Ya olur abi, daha iyi olur. Benim işime gelir.
Daha güzel atasın bana. Ben seni yenmezsem ne yapayım?
Ne yap abi?
Ne yapayım?
Bilmem.
Ben de bilmiyorum. Bu adam gol atar bana ha.
Bu adamı ben içeri sokabileceğim de atacak abi. O kaldı.
Bu adam içeri girerse var ya, Allah.
Onu ben pasör yaptım şimdilik ya. Pas atsın yeter. Şu Grandios'u geçsin yeter.
Yapma ya.
Biraz uzaktan attım.
Geçer abi, benim takım aptallar ordusu. Geçirmeyin lan.
Bakayım geçmez. Aa çalışmadı Allah'tan.
Kötü. Ya aptal adamlar. Söylüyorum sana. Sen bakalım bu Sakaki'yi ne yapacaksın şimdi?
Takaki'ye yapacak tek bir şey var abi, ne yapacağım?
Kardeş sen bu Sakaki'yi ne yapacaksın?
<clears throat> Yaptım geçtim bence.
Kardeş bu Sakaki'yi ne yapacaksın ya?
Aa geçmedi mi?
<laughs>
Aa nasıl geçmedi ya? <chuckles>
Abi Sakaki o ya.
Vay vay vay. O alır senden abi.
Evet. Bu çılgın bir arkadaşımızmış. Keşke bunu DM oynatsaydım be. Bu hep AM'de sıkıntı.
Bu adam şut kesiyor ama geçerse helal olsun yani, ne diyeyim.
Geçmez be. Geçmez be. Geçmez abi bu.
Heh, iyi bari.
Bundan bende de var ya.
Güzel adam abi. Vallahi bak.
Güzel güzel. Çok yakışıklı. Allah var şimdi o kafasındaki bandanasıyla birlikte mükemmel oluyorlar ya.
Aa, sülale geldi ya. Ben böyle hayal etmemiştim.
E abi biz böyle geliyoruz ya.
Abim bari bundan başka yapacak bir şeyim yok.
Kardeş vurma sen de ottan boktan ya.
<laughs> Aa, başka türlü çıkmaz ki bu.
Ama vurma be ya. Ama vurma be ya.
Ya abi taktiği çıkaran sensin ya.
İyi de abi ne yapalım şimdi, herkes vuruyor bize ya.
Sen blok yapmışsındır abi, öyle bir şey olmaz.
Yaptım bir tanesini.
O alır.
Gitar. Tay diyor bak. Dev adam.
Aa, böbrek yataklarımı korudum, bekliyorum.
Geleceğiz inşallah. Az kaldı.
E, gene geldi o.
Uy. Uy. Birader.
Bunlar alacak mı ki bunlar abi, bu diyorsun ama.
Alır. O pezevenk alacak yine onu be. Alacak yine onu be birader.
Alamaz be abi.
Alır alır alır. Misaki keser bunu.
Doğru, Misaki alabilir. Misaki'ye daha çok güveniyorum şeyden, Matsuyama'dan.
Matsuyama belki alamayabilirdi de.
Erkek.
Yalnız ben bu Tachibana'yı şeyde oynatacağım ya.
Aynen, Matsuyama alamayabilir.
DM'de oynatacağım abi.
Eh,
Burada hiçbir şekilde pas atamıyorum. 3 kişiyle meçaba giriyor ya. Abicim yine mi yapacaksın o hareketi bana ya?
aynen öyle abi. Ya deneyeyim ya. Denemekten zarar gelmez.
Ama deneme be.
Full power'ın yoksa belki bu sefer geçer abi. Niye öyle diyorsun? Ya bak geçti. Bir şut vuralım ya, şu kaleciyi bir görelim. Erkek miymiş değil miymiş?
Yapma be. Enerji bitti. Teneseti var bu pezevenkte değil mi?
Var var, tenacity var. Adamın olayı o zaten abi. Bir full power basma da abi bakayım görelim ya. Tutuyor mu? Normal.
Nine Davut.
<laughs>
Nine Davut. 31K. Tutar bunu be.
31K mı geldi? Nasıl 31K ya? 35 falan atması lazım.
31K benim kaleci 33 tutuyor. Momentumum da fazla. Renkim her şeyim fazla oğlum senden. Bak %84 ile tutacağım onu sana.
Tutar o zaman. El mahkum.
Aha uçtu.
Ne yapıyorsun amına koyayım, sen manyak mısın lan?
<laughs> Aa.
Ne oldu öyle?
Ya Napo Reis dola boynuma.
Abi, oyun bozuk be. Oğlum bu oyun oynanmaz be.
<chuckles>
Bir de Schneider'i koruyor ya. Ruh hastası.
Ya %10 şey yemişim ben de. Yok ben de diyorum nasıl 31K ama demek ki 31'in bir amacı varmış.
Ya abi %10 da yedin, ne oldu?
Boşuna 31 değil.
İçimizde patladı yine bu iş. Ama çok sinirlendim şu an.
Şu an geliyor mu çocuk?
Şu an çok sinirliyim. Birader. Sinirlendim bak, geliyorum şu an.
Gel abi bekliyoruz biz hazırız ya. Senin soru maçın benim kalecimi atamaz ben bunu söylüyorum sana.
Vallahi mı?
Tabii. Adam hem yeşil hem forvet gelir.
Kim diyor?
Ben diyorum abi.
Ye %84'ten sen de bir gol de aklın başına gelsin.
Hadi bakayım abi. Bu top geçmez buradan.
Emin misin?
Eminim. Alırlar bunlar.
Kapatmadı mı seni? Vallahi kapatmıyor bu. Aa, bu kapanmıyor ödenme. Kardeş ben vururum be. Ben geçiririm be kardeş.
Vur be abi vur.
Sen merak etme be.
Bunun kendine kalkanı mı var? Bu niye bu kadar yüksek vuruyor halen?
Aa ne oldu oğlum, manyak mı? %90'da nasıl bloklanır bu top ya? Ama daha beterine gitti.
Ama bloklamasa daha mı iyiydi? Vallahi bloklamasa daha iyiydi.
Daha beterine gitti birader. 3 saniye sayıp vuracağım kanka.
Bu geçirdi bana ya. Ben hiçbir şey yapamam.
Bak. 1, 2, 3. Abi RNG hani %80'le gol yedik. %90'la blok yedik. Şimdi herif yüzde şeyle bulacak. Oğlum oyun çok bozuk ya.
He, öyle abi ya. %14 ile gol yemek nedir sonuçta?
Ayıp lan. Koyma lan madem bir işlevi yoksa o bokların. Daha çok delirtme bizi.
<chuckles> Bu ne diyorsun?
Aha %58.
Bu gol mü diyorsun?
Yok. Gol değil diyor. Ama geçirdi. <laughs> Oyun bozuk oyun.
<chuckles> Ha, sen onun demesine ne bakıyorsun abi ya?
Oyun bozuk oyun. Oyun bozuk. Abi insan daha çok deliriyor ya. Ben de yapayım lan sana ibne.
Vallahi bir sana bir bana RNG.
Sen bana Schneider yaptın. Ben de sana Hyuga yapayım bak.
<laughs> Yap abi.
Senin adamın da bitti birader. Gerçi maç da bitti.
Öyle abi maç da bitti zaten.
Maç da bitti. Ama ikinci yarı sana bir sürprizim var.
Ne sürpriz abi kaleci koyacağım.
Koyacağım. O Genzo bugün bu kalede oynayacak. Aha neler yapıyor.
Koy abi koy.
Neler yapıyorsun sen ya?
Ya yetişeceğinden değil de işte abi bakalım denemekten zarar çıkmaz.
Hayda, adama bak ya. Yok bitti dedi, öyle dedi, böyle dedi, şöyle dedi.
Bakalım belki yeter. <laughs> Ben bitti demeden bitmez abi, sen rahat ol. Dur bakayım daha bitmedi hiçbir şey.
Abi o maç bitti be ya. Kardeş bitti be.
Abi kendi çapımda bir şeyler deniyorum işte.
Kardeş bitti be. Kardeş bu kadar bu iş. Bu iş bu kadar be biraderim.
Belki giderse yürür gider ya abi, niye öyle diyorsun?
Yok efendim, nereye gideceksin ya? Baba baba neler yapıyor bak. %08.
Gider abi ya gider.
Yok be, bunda da teniseti var mı?
İşte yok o sıkıntı, bu şut vuramayacak zaten. Gittiğiyle kalacak. <laughs>
Nereye gidiyorsun sen ya?
Hoşuna gider.
Sen ne yapıyorsun?
Ayda.
Sen nereye gittin zannediyorsun ya birader? Bak o şut öyle vurulmaz.
Nasıl kesti ya, ben bu adama bakmadım daha. Inside falan mı bu?
Yo hiçbir şey yok, insak minsak adam alıyor.
Allah Allah.
Başarılı bir Takashi.
Almaması lazım.
Kendilerini çok seviyoruz.
Şimdi Wakabayashi mi geliyor yani?
Abi Genzo'yu sokacağım. Genzo'yu soktum abi.
Sok abi.
Sen istiyorsun diyor, Genzo girdi.
Genzo'yu soktuysan. Hiç istememiştim ama <laughs> olsun. Hadi bakayım girsin. Genzo girdiyse
Haydi Genzo, şu an 46 bonda düşürdüm ben takımımı birader. Sen de 30 düşürüyorsun, 26 bond oldu benim takımım.
16 değil mi abi? O nasıl bir matematik? 46, 30, 16.
26 bond. 16.
16 abi.
7 korumam var ama benim şu an. Galiba 6 korumam var.
Ha, ha o zaman bilmem. Korumayı hesaba katmadım. Kim veriyor ki? Kimde var?
Abi ne yapacaksın arasını ya? Üzümü niye bağını sorma be kardeş.
Ha, iyi, tamamdır abi, sormayayım.
Üzümü niye bağını sorma be kardeş. Kim veriyor? Bu Bulyona'yla şey veriyor. Bulyono ve Misaki.
Ha doğrudur. Buleno'yu, Misaki'yi biliyordum da Buleno'yu bilmiyorum.
Bulyona 3.5 veriyor. 4 mü veriyor? 3.5 mü veriyor? 3 mü veriyor? 3 mü veriyor? Öyle bir şey veriyor. Senle meçaba sokacaktım onu ya. Aman Allah'ım, ne yaptın sen bana öyle? Bu Misugi bayağı iyiymiş ha.
Aynen abi, bu Misugi güzel Misugi.
Acaba Şoticik ne yapacak?
Bilmedikten sonra ne önemi var? Ya ben buna bastım.
%50 şansım var birader.
Ya ben en güçlü hareketimi bastım.
İyi.
Yok yemedi.
<laughs>
<laughs>
Dikkat et, ben de sana basmayayım. Geliyorum çünkü. Aa, yine yakaladı beni. Buleona. Manyak herif.
Bu bunları geçer gider ya.
Vallahi mı lan?
Allah abi. Bu bir şey yapamaz bunları.
Yok be. Yok oğlum lan. Biz bir kaleyi bir de yoklayalım ya. Derkaçım ol. Pas verecek düzgün adam yoktu olsaydı pas verecektim de şimdi tekrardan benim kaleye dönmek istemedim.
Vallahi deminki %10'larla falan yendiği için hiç güvenmiyorum abi. Gol olur mu olur yani.
Abi senin kaleci zaten zayıf. Şimdi benimki de full body. Kaç K gelecek sana acaba?
Yok yok zayıf değil abi. 41K tutuyor. Nasıl iddiadan üstün olsun yoksa?
Bu kaç K geldi sana?
Bu 24 geldi, 38 tutuyor benimki.
Abi %8'le de gol yenmez be.
37 bilmem. Yiyen yiyor abi ya vallahi.
Yok be. Bak bak bir de topu havalara atıyor. Bak artistlik yapıyor pezevenge bak.
<laughs> Abi var onun şey.
E ben şimdi sana sormaz mıyım Espadas? Ki ben sana dünyanın kaç tane bucaktan oluştuğunu sormaz mıyım lan? Hey be.
Onun öyle.
Ver bakayım o topu. Kardeş sen bana o topu verir misin?
Bakayım. Bilmem verir miyim?
Verirsin. Verirsin tabii ya.
Ya abi ya nereden biliyorsun abi?
<laughs>
İçim mi okuyorsun?
Abi
Kitap gibi okuyorsun abi beni, kitap.
düşünüyorum. Allah. Allah. Neler yapacağım sana bir bilsen. Kardeş sana ben neler yapacağım bir bilsen. Bil bil.
Bastın çalımı geçtin abi.
Anlatayım mı?
Anlatma abi, aman kalsın.
Anlatıyorum bak.
O geçer mi?
Yok artık o geçmezse. O kim ya?
Hayda.
Hayatında kaç tane interceptle top almış o ya? Yok ettim seni şu an.
Doğru diyorsun abi. Hiç aldığını hatırlamıyorum.
Bunda inşallah şey yoktur, yenilenme. Kardeş bak bu topu indirdik abi. Kafamız rahat.
Attın kime?
Hatta indirmedim abi. İndireyim mi lan?
Ne gerek var abi?
İndirdim attım Sorimachi'ye abi.
<laughs> At bakayım abi.
Ben Sorimachi'ye güveniyorum birader.
Ben de kalecime güveniyorum, hadi bakayım abi.
Ben Sorimachi'ye güveniyorum abi.
Ben kalecime daha çok güveniyorum.
Dur bakalım. Hadi lan Sorimachi. Sana ben 9 numarayı verdim lan bu takımda.
Hadi bakayım, hak ediyor mu hak etmiyor mu? Sınava maçı.
Sorimachi lan bu.
Bence hak etmiyor, şimdi görürsün.
Sorimachi. Vay full power'ı bastı.
Bu adam bunu yemez.
Korktu tabii.
Ya abi sen ne yaptın? Sen de bastın birilerine.
Oha %10.
Öyle yedin.
Abi diyorum ben sana benim kaleciyi. Sen beni dinlemiyorsun.
Evet, Sorimachi'ye biz seninle gol atamayacağız. Sorimachi.
Yani Nitta'ya karşı bile adam üstünse yani soru maçı neler yapar abi.
Terbiyesiz. O zaman diğer özelliklerimizi kullanacağız. Aha, Tai'ye bak.
Offside mi ya? Hiç dikkat etmedim.
Değil offside be. Benim orada bir tane geri zekalı var ya. Aptal herif var orada bir tane. Beyinsiz var orada bir tane. Görmedin mi sen onu?
Yok abi görmedim maalesef.
Orada bir tane beyinsiz herif var. O yapıyor bunları hep. Bakalım Misakicik ne yapacak? Misaki beni geçerse bittim.
Ah be şoti.
Aa abi yeter ya bilme artık. <laughs>
Ah
<laughs>
be. Tsubasa ile çalım atıp vursana.
Ya sana ya Allah Allah.
O senin oynayışını görünce kahroluyorum.
Ben de bilirim, al gelsin bu adam, basayım çalımı gol atayım.
Kahroluyorum.
Ama istemiyoruz biz, keyif yapıyoruz burada be ya.
Has keyifmiş ulan bilmiyorum desene.
Evet bilmiyorum reis. Attıracağım sana bir gol ama kimle atsam acaba ya? Abi Tsubasa ile bas verdik acı. Bas çalımı vur şuta gol olsun. Basit onlar be birader al. Sen bunu yap diyorsun bana. Neden? Al. Al. Al şimdi. Al. Bunu mu yapayım yani birader? Gelene gidene basayım mı yani? Caner geldi, bu bozdu senin işi.
Hayda. Daha neler bu arada.
Abi oluyor ya. Bu Tsubasa göt galiba biraz. İbne midir anlamadım ki ya. Bütün topları öyle kaçırıyor ya. Neden öyle oluyor ben de çok fazla anlamadım işi. Ama bu Christiansen'in birader hiç şansı yok. Kardeş Christiansen. Christiansen. Ohohoho. 1-1. Tai.
Almasan ne olur ki yani.
Bak bak kızdı, birine daha vuracak. Bak pezevenge bak. Bak bir daha vurdu herife. Çok deli bu ya.
Ah.
Çok güzel matchup. Çok güzel. Buna bildik, buna gittik. Çok güzel matchup. Uy. Baya baya düşürdü lan beni bu.
96 ile geçti seni bak. Abi orta sahanın dinamosu bu herif ya. Ama tabii %96 77 ile de top kaptırmasını biliyoruz yani.
Hayda o nasıl oldu? RNG'lere gel ya. Bu nasıl maç?
Gel bakalım buraya Nitta kardeş.
Peki,
Nitta.
belki yine full benim zararıma olan bir sektirme.
Birader vuruyorum. Nitta ile vuruyorum sana birader.
Gol abi, daha bunu nereye tutuyor?
Nitta da atamaz mı diyorsun yani? Oy, goldu da çaktı. Havalara çıktı, gökyüzüne çıktı Nitta. Bak direklerden fırladı da vurdu sana. Renk de var.
Yine. Yer abi bunu her türlü. 10 kere vursan 10 kere dönüp bir daha tekrar gol olur.
%70. Güzel gol attı ama birader.
Fena.
Çok. Çok fena gol oldu be.
Eh, eline sağlık abi, güzel maçtı, rahatladım.
Olsun be. Tafo şimdi vakit varsa Tafo'nun gibi de bir gol atayım sana. Ha bitti.
Bitti bitti abi, son saniyeydi zaten. Atar yener maç biter oldu.
Ah be Caner be. Ah be ya. Ah be. Bak gülüyor sana bu hayvan.
<laughs>
Eline sağlık yavrum.
Eline sağlık abim. 10 numara maç.
Güzel oldu. Sağ ol.